Küresel iklim değişikliği su kaynakları için tehdit oluşturuyor. Türkiye'de kişi başına düşen yıllık su seviyesi su stresi yaşayan ülke konumunda, ancak bu seviye gelecek yıllarda kıtlık seviyesine düşebilir.
Birleşmiş Milletler'in Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları 2024 raporuna göre 2022'de 2 milyarı aşkın kişi güvenli yönetilen içme suyuna, 3,5 milyar kişi güvenli yönetilen sanitasyon hizmetlerine ulaşamadı. 2 milyar kişi de temel hijyen hizmetlerindeki eksiklik nedeniyle zorluk yaşadı. Türkiye'de kişi başına yılda 1312 metreküp su düşüyor. Uluslararası indekse göre kişi başına düşen miktar 1000 ila 1700 metreküp arasındaysa bu ülkenin su stresi yaşadığı kabul ediliyor. Gelecek yıllardaki nüfus artışı ve değişen iklim düşünüldüğünde su kaynakları için risk daha da büyüyor.
Bu 1312 metreküpün de sabit bir değer olmadığını, nüfusumuz arttıkça nüfus başına düşen su miktarının azalacağını, ayrıca yaşamakta olduğumuz küresel iklim değişikliği neticesinde su kaynaklarımızda meydana gelecek azalmanın da bu rakamları daha aşağı doğru çekeceği muhakkak. Dolayısıyla 2050 yıllarına geldiğimizde bu 1312 değerinin 1000 veya daha da altına düşme riskiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla Türkiye geleceği açısından baktığımızda su fakiri olmaya aday bir ülke.
Türkiye'de su kullanımı bölgeden bölgeye değiştiği için bazı noktaların su kıtlığı yaşadığı istatistiklerle ortada.
Konya'dan başlayarak Konya, Akarçay, Burdur, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes havzalarında kişi başına düşen su miktarının bir kısmında 500'ün de altında, yani mutlak derecede kıtlık seviyesinde, bir kısmının 500 ila 1000 arasında görüyoruz.
Su kaynakları açısından en riskli 25 ülkeden 17'si Orta Doğu'da bulunuyor. En sıkıntılı ilk 7 ülke Kuveyt, Kıbrıs, Umman, Katar, Bahreyn, Lübnan ve Birleşik Arap Emirlikleri olarak sıralanırken Türkiye bu listede 39. sırada.